Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok şahane bir model anlatımı yapacağım. Modelimi ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde iki tane motifi hazırladım. Modelimiz tasarım. İnşallah beğenirsiniz. Videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Pişman olmayacaksınız. Gerçekten güzel bir oya. Sizlere detaylarıyla, püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Modelimin anlatımına geçmeden önce parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. İsterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Benim parmağımdaki bugün çift taraflı yapışkanlı bant. İsterseniz elektrik bandı da kullanabilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra ben oya paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Böylesi güzel, farklı, değişik oyalardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Ben oyamızı Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Maraş ipi kullandığım için diğer boncuklar biraz iri gelebiliyor. Sizler isterseniz normal kesme kristal boncuk da kullanabilirsiniz. Şöyle görüntüyü netleştireyim ve modelimin yapılışına hemen geçeyim. Şöyle ipimi de bir kenara alayım. Evet, iki tane motifi bu şekilde hazırladım. Üçüncü motifi sizlerle beraber yapacağım. İlk önce bademleri hazırlayacağım. Daha sonra da üstteki motifi yapacağım. Şimdi 5 tane zürafayı boş bırakıp 6. ipimi sabitliyorum. 3 tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya geçtim. Bir tane düğüm atıyorum. Üzerine yuva yapacağım. İpimiz çok fazla boncuklara yapışmasın diye yanına bir tane düğüm attım. Boncukların üzerinden geçerek ipimin düğümlü olduğu zürafaya geri geldim. İçerisine 11 tane filiz yerleştireceğim bir yuva yaptım. Yuvanın üzerinden 2 kat geçiyorum. Sizler isterseniz yuvaların üzerinden kat kat geçmek zorunda değilsiniz. Yuvamı yaptım. Şimdi yuvanın içerisine ipimi sabitleyerek 11 tane filiz yapacağım.
Şu boy yeterli. Bakın bu boyda 11 tane filizi yapacağım. Evet, ben 11 tane filizi yuvanın içerisine yerleştirdim. Yaptığım son filizin tepesine ipimi sabitliyorum. Şöyle yazmayı çevireyim. Şimdi bu filizlerin üzerinden zürafalarla geçeceğim. Evet, filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim. Buradan diğer motifin ilk filizine ipimi uzatarak iki tane motifi bir araya getiriyorum. Dikkat edelim çekme yapmasın. Aradaki boy mesafesini ayarladım. Buradan da boncuk alarak tekrar ipimin sabitli olduğu zürafaya geri geliyorum. İpimi zürafaya düğümledim. Şimdi 4 tane zürafa yapıp tekrar boncuk alacağım. Evet, 4 tane zürafayı yaptım. 2 tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Geri kalan diğer 4 zürafayı da yapıyorum. Tekrar yazmayı çevirip motifime bu şekilde devam edeceğim. Bir tane boncuk alıyorum. Bademin kenarına bu büyüklükte bir tane filiz yapıyorum. İçerisine de boncuk aldım.
Tekrar boş kalan diğer zürafaları yapıyorum. Şimdi boncuklu kutucuğun yanına geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Bir önceki sırada aldığım iki boncuğu birbirinden ayırarak tam ortasına ipimi sabitliyorum. Hiçbir işlem yapmadan tekrar bir boncuk alıyorum. Buradan boncuklu kutucuğun yanındaki zürafaya bir geçiş yapıyorum. Kenardaki boş zürafaları yapıyorum. Bu kenarda da tekrar diğer bademle bu motifimizi birleştireceğim. Zürafaları yaptım. Tekrar ipimi yandaki bademin ikinci filizine uzatarak iki tane motifi bir araya getiriyorum. Bir boncuk alarak tekrar zürafanın içerisine geri geliyorum. Arada motifi elimle düzeltiyorum ki düğümlerde kaymalar olmasın. Boş zürafaları yaptım. Geldim boncuklu kutucuğun yanına tekrar. Yine boncuk alarak boncuklu kutucuğun üzerine boncuk alıyorum. Şöyle boncuğumu düğümüme doğru iterek ipimi bu tarafa düğümlüyorum. Şimdi hiçbir işlem yapmadan tekrar iki boncuk alıyorum. Buradaki boncuğu da itiyorum bu tarafa doğru. Ve yine ipimi sabitliyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Boncuklu kutucuğun yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum.
Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Şöyle yazmayı tekrar çevireyim. Bir tane boncuk alarak bademin kenarına yine filiz yapıyorum. Şöyle boncuğumu tekrar düğüme doğru iterek üzerine bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Bir önceki sırada aldığım iki tane boncuğu yine ayırarak ortasına ipimi sabitliyorum. Ve yine boncuk alıyorum. Boncuklu kutucuğun üzerine tekrar boncuk alıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Kenarda boş kalan zürafayı da yapıyorum. Tekrar yazmayı çeviriyorum. Burada artık diğer motifle birleştirme yapmayacağım. Kenara yine boncuk alarak bir tane filiz yapıyorum. Boncuğumu düğümüme doğru tekrar itiyorum ve boncuklu kutucuğun üzerine tekrar boncuk alıyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Ve yine boncuklu kutucuğun üzerine tekrar boncuk aldım. Şöyle kutucuğu düzelteyim. Ve tekrar iki tane boncuk alıyorum. Diğer boncuğumu iterek yanına ipimi sabitliyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum.
Diğer boncuğu iterek yanına yine ipimi sabitliyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Son zürafayı yine boncuk aldım ve tekrar yazmayı çeviriyorum. Buradaki boncuğumu tekrar düğüme doğru itiyorum. Bu defa filizin içerisine boncuk almayacağım. Son zürafamız boncuklu olduğu için boncuklar çok fazla iç içe girsin istemiyorum. O yüzden buraya boncuk almadan bir tane filiz yaptım. Buradaki boncuğumu da filizin içerisine hapsettim. Ve diğer boncuklu kutucuğun üzerine tekrar boncuk aldım. Bu iki boncuğumu birbirinden ayırarak yine tam ortasına ipimi sabitliyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Ve diğer zürafaya geçiyorum. Hiçbir boşluk bırakmadan böyle iç içe V harfleri yapmış oldum. Son zürafaya yine boncuk aldım ve yazmayı çeviriyorum. Tekrar boncuk almadan filiz yapıyorum. Son zürafada boncuk olduğu için tekrar boncuk alırsam biraz dengesizlik olacak. Çok aşırı boncuklu olacak. O yüzden almayacağım. Kenardaki filizi boncuksuz yaptım ve yine zürafaya boncuk alarak diğer boncuklu kutucuğun üzerine boncuk alıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Bu işlem böyle devam ediyor. Ta ki bademdeki zürafalar bitene kadar devam ettiriyorum. Tekrar boncuk aldım. Vereyim.
Yazmayı tekrar çeviriyorum. Yine kenarda bir tane filiz yapıyorum ama boncuk almadan filizi yapıyorum. Zürafanın içerisinde zaten boncuk olduğu için çok fazla boncuk kalabalığı olmasın. Tekrar boncuk alıyorum. Bir önceki sırada aldığım iki tane boncuğu birbirinden ayırıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Ayırdığım boncuğun birini bu tarafa, birini bu tarafa itmiş oldum. Ve üzerlerine boncuk alıyorum. Tekrar yazmayı çeviriyorum. Yine boncuğu filizin içerisine hapsederek boncuksuz bir tane filiz yapıyorum. Bu arada bademin son sırası bitti. Son olarak buraya bir yuva yapıyorum. Çok aşırı küçük olmasın. İpimi iyice sıkarak bu boyda bir tane yuva yaptım. Şimdi yuvanın üzerinden bir kat geçeceğim. Yuvanın içerisine geri geliyorum. İpimi sabitliyorum. İkili sinek kanatları yapacağım. Bir tane pırpırı yaptım. Pırpırın tepesine ipimi sabitledim. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar tepeye geldim. İki tane boncuk alıyorum. İpimi aşağı uzatıyorum. Çok fazla buradaki boy mesafesini uzun bırakmıyorum. Oyamız daha sıkı dursun. Bir tane düğüm yapıyorum. Tekrar ikili bir tane sinek kanadı yapacağım. Bunun aynısını yapacağım. 3 taneyi yuvanın içerisine yerleştireceğim. Aralara da düğüm koyacağım. Evet, ben 3 tane ikili sinek kanadını yuvanın içerisine yerleştirdim. İpimi de dipteki zürafaya sabitledim. Buradan kenarda yaptığım son kenar filizinin tepesine ipimi uzatarak böyle bir düğüm yapıyorum. Buradan da Yaptığım son sinek kanadının tepesine ipimi uzatarak bu şekilde bir tane yuva yapıyorum. Dilerseniz yine yazmayı çevireyim, ters olmasın. Boncukları aşağı iterek diğer sinek kanadının tepesine yine ipimi uzatıyorum. Hafif bombeli duracak bir tane yuva yapıyorum. Çok aşırı yüksek olmasın, çekme de yapmasın. Boncukları tekrar aşağı itiyorum. Bir tane daha yuva yaptım ve yine şu dipteki bademin son kenar filizine de ipimi indiriyorum. Bu şekilde bir tane daha yuva yaptım. Ben şimdi yuvaların üzerinden iki kat daha geçeceğim. Daha sonra da tekrar yuvanın içerisine sinek kanatlarını yerleştireceğim. Evet, ben yuvaların üzerinden iki kat daha geçtim. Böyle bir görüntüsü oldu. Şimdi yaptığım son yuvanın içerisine ipimi sabitleyerek normal bir tane sinek kanadı yapacağım önce. Çok aşırı büyük yapmayacağım. O yüzden ilk pırpırı bayağı bir minik yaptım. Yaptığım pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. İpimi aşağı geri uzatıyorum. Boncuklu sinek kanadı yapmış oldum. Dipteki düğümleri mümkünse birbirine sıkıştırarak yapalım. Şimdi yaptığım sinek kanadının yanına bir tane düğüm yaptım. Ve tekrar bir tane aynı boyda pırpır yapıyorum. Yaptığım pırpırın tepesine geleceğim. Burada bu motifimizi diğer motifle birleştireceğim. Buradaki ikinci sinek kanadını diğer motifteki ikinci sinek kanadıyla birleştiriyorum. Şöyle birleştirdim. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Bir tane boncuk alarak ipimi tekrar yuvanın içerisine indiriyorum.
Tekrar bir tane düğüm yapıyorum. Şimdi her bir yuvanın içerisine 3 ya da 4 tane sinek kanadı yerleştireceğim. Bu yuvanın büyüklüğüne göre sayı değişebilir, önemli değil. Önemli olan oyanın düzgün durması. Bakın ben bu motifleri yaparken bazı yuvalara 4 tane aldım. Bazılarına da 3 tane sinek kanadı yapmış oldum. Sizler de elinize göre sayıyı belirleyebilirsiniz. Dilerseniz ben şimdi kamera arkasında bütün bu yuvaların içerisine sinek kanatlarını yerleştireyim. Daha sonra geleyim. Evet, ben 3. motifi de yaptım. 3 motifin yan yana duruşu bu şekilde. Şimdi ben oyanın üzerine ayrıca başka bir şey daha yapmak istiyorum. Bu tamamen size bağlı. İsterseniz tam da bu şekilde oyayı bitirebilirsiniz. Ya da sadece bademleri yaparak dört kenar yazmalara, namaz örtülerine böyle bir oya yapabilirsiniz. Çok şık olur. İsterseniz sadece üst motifi yapın. İsterseniz hepsini beraber yapın. Bu şekilde bitirebilirsiniz ya da şu şekilde de fikir olsun diye şu anda karar verdim. Üzerine ayrıca boncukla geç. Bademdeki filize ipimi sabitliyorum. 2 ya da 3 tane boncuk alacağım. Önce 3 tane alayım. Fazlaysa 2'ye düşürebilirim. Aradaki mesafe çok fazla olmadığı için. Şimdi 3 tane boncuğu aldım. Buradaki boncuğumu aşağı itiyorum. Böyle bir geçiş yaptım. Tekrar 2 boncuk alıyorum. Diğer sinek kanadının tepesine ipimi uzatıyorum. Tekrar 2 boncuk alıyorum ve diğer sinek kanadına geçiyorum. İsterseniz bir tane boncuk alabilirsiniz, isterseniz 3 tane de alabilirsiniz. Buraya kaç tane sığarsa sizin elinizin işçiliğine göre bu sayı değişebilir. Tekrar 2 tane boncuğu aldım ve sinek kanatlarının tepesine böyle boncuklarla geçiyorum. Şöyle. Şimdi dilerseniz ben hepsinin üzerinden boncuklarla geçeyim. Daha sonra geleyim, bitmiş halini göstereyim.
Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle gerçekten çok şık, çok gösterişli oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Oldukça el oyalıyor bu oyamız. Ona göre bir fiyat bilgisi vermeye çalışacağım. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar 200 liraya yapabilirsiniz. Gerçekten el oyalıyor. Eğer Maraş ipi de kullanacaksanız ona göre bir 10-20 lira daha fazla da söyleyebilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.